Bu gece şansınız pek yok.
Öyle galiba. İyi geceler.
İyi geceler.
Tabii ben orada Fransa'da rahatsız mı ettim? Çok yer gezdim. Yani özellikle Paris'in dışında olağanüstü yerler var. Belki bir gün beraber gideriz.
Nihayet bitti mi oyunun?
Hadi gidiyoruz.
Nevzat Bey, biz hanımefendiyle epey sohbet ettik. Oyun nasıl geçti?
Hiç işte.
Hiç olsun diye oynamıyor muyuz zaten? <laughs>
Size iyi akşamlar.
Nevzat Bey. Çok şanslısın be. Ben olsam bu kızı bekletip de maça kızlarıyla uğraşmazdım. Neyse neyse. Patronun nasıl? Sorun var mı aranızda?
Cihan Bey mi? İyi. İyidir.
Senin yaşında böyle bir şirketin yöneticisi olmak meseledir Nevzat. Cihan iyi dostumdur. Ne zaman problem yaşarsan bana gel, çözeriz.
İyi geceler.
Bırak artık şunu. Nevzat lütfen.
Bu gece ne kadar?
Ne kadar?
Yani ne kadar kaybettin?
He, hiç önemli değil.
Önemli değil mi? Tek kuruş birikimimiz kalmadı Nevzat. Hem de tek kuruş. Bu önemli değil mi?
Bu geceyi sordun, ben de söyledim. Ne var bunda?
Hayır, söylemedin. Yalan. Masaya sürdüğün paraları gördüm. En az...
Yine başlamayalım. Biraz heyecan...
Başlayalım. Yeter artık. Oyununun da heyecanının da canı cehenneme. Sen masaya geleceğimizi sürerken ben etrafındaki pisliklerle uğraşmaktan yoruldum artık. Yoruldum.
Ne? Ne pisliği?
İnanamıyorum Nevzat. O adamı görmedin mi? Ferruh mudur nedir? Artık karını da mı kıskanmıyorsun ha? Lanet olsun! Yeter artık! Yeter!
Devam edecek misiniz?
Ne? Devam etmemem mi gerekiyor?
Hayır ama krediniz.
Patronuna bildir durumu. Gereğini yapacaktır.
Nevzat çok fazla açıldı. Ne yapalım? İstediğini verelim mi?
Ver. Ama fazla değil.
Hı hı.
Sıfırı tüketecek. Bugün yarın tüketecek.
Bence de. Fazla kalmadı. Ne parası, ne şansı, ne de zamanı.
Ne yapalım?
Ne mi yapalım?
Hı hı.
Sence ne yapalım?
Bilmem. Defedelim istersen. Bundan sonra nasılsa krediye abanacak.
İyice sıkışacak köşeye, iyice. Gözü dönecek. Sonra dikileceksin karşısına, bulabildiğin en büyük kemiği fırlatıp getir ulan diyeceksin.
Çekmeceler özeldir değil mi? Ama özel mözel kalmadı. Biri eğer benden senin kadar para alıyorsa o adamın özel hayatı yoktur. Anlatabildim mi? Yoktur. Benim maaş verdiğim müdürüm küp gibi içerse, toplantılarda dili ağzına sığmıyor, gözleri halden artmış balık gibi bakıyorsa, üstüne üstlük bir gerizekalı gibi, bir salak, bir avanak gibi kumar oynuyorsa, ben bu işi bitiririm arkadaş. Ya yarın öbür gün o kamber şerefsizine borcunu kapatmak için benim ihalelerimi...
Cihan Bey.
Hayır kesme. Benim paramı, benim kasamı kullanmaya kalkışırsan ne olacak ha? Kullanmaz mısın?
Ben...
Bu iş bitmiştir Nevzat. Gözümün önünde intihar ettin. Ve ben de bu cenazeyi ortada bırakmam. Gömerim. İstifanı bekliyorum öğleye kadar. Mağdur edilmeyeceksin.
Biliyorsunuz şirketle bir sorun yaşıyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Şimdi ben kendi işimi, yani bir miktar desteğe ihtiyacım var.
Ya.
Öderim. Kesinlikle.
Elinde ne var peki?
Nasıl?
İki kumarbaz olarak konuşalım. Elinde ne var? Neden para vereyim sana? Ha? Neden?
Ben...
Aslında var. Beni kesinlikle alt edecek bir şey var elinde.
Ne? Neymiş o?
Al işte. Sen benim istediğimi yap. Ben de senin istediğin kadar buraya sıfır atayım. Anlaşma bu.
Nedir istediğiniz?
Nihal. Yani karın. Çalışmıyor bildiğim kadarıyla. Sen onun benim yanımda işe başlamasını sağla. Çeki al. Anlasan ulan. Çek burada. Halep de burada, Aşın da burada. Kararını bildir bana. Bekliyorum.
Bıraksak bütün bunları Nevzat. Elini tamamen çeksen, temizlesen kendini. Gidip, gidip tamamen yeni bir halde karşılasak bebeğimizi ha?
Heh. Alice Harikalar Diyarında. Bir de bebek çıktı başımıza.
Bunu nasıl söyleyebilirsin?
40 dereden su getirme Nihal. Mız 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 yeme başımın etini. Şu işi yap. Yap.
Hangi şirketmiş bu? Nerede çalışacağım ben?
Ferruh. Ferruh'un şirketi.
Aman Allah'ım. Sen rezil bir adamsın. Allah kahretsin! Bu kepazelik!
Ne oluyor be?
Bir bu mu kalmıştı ha? Satacağın son şey mi? Rezilsin sen Nevzat. Rezil! Ben gidiyorum.
Bir yere gidemezsin.
Cehennemin göbeğine düşmüşsün sen Nevzat. Dokunduğun herkesi de çekiyorsun oraya. Beni, bebeğimi, herkesi.
Kes sesini.
Allah kahretsin.
Kes sesini, kes! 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 Kes!
Yapma!
Kes sesini! Kes! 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 Kes!
Nevzat Bey, biraz görüşmemiz gerekiyor.
Nedir söyleyin.
Hayır. Kamber Bey görüşecek seninle. Bizimle geleceksin.
Hadi gidelim. Ulaştınız mı akrabalarına?
Kocası gelmeyi reddetti.
Yuh, red mi etti?
Çok önemliymiş, öyle söyledi.
Uyanınca ilgilenin o zaman.
Olur.
Sağ ol.
Ne olmuş buna?
Darp, dayak yemiş. Bebeğini de düşürmüş.
Yazık. Nasıl geldi peki?
Son gücüyle ambulans aradı herhalde zavallı.
Vay Nevzat, hoş geldin. Geç, geç.
Geç oldu ama bu gece kalabilir miyim burada?
Sorduğun şeye bak. Gir hadi.
Hı?
Kavga mı?
Nasıl?
Nihal'le kavga mı ettiniz yoksa?
Ha, evet. Ufak bir şey oldu işte.
Üzme kızı. İyidir Nihal'im.
Bilmiyorum da dayı.
Neyse. Yemek yedin mi?
Aç değilim.
Becerebilirsem çay suyu koyayım o halde. Hatırlıyor musun? Çay diye de bir içecek vardır.
Yardım ister misin?
Yok, becerebilirim herhalde.
Nevzat, bugün bir şey var sende.
O kasa anahtarını ver bana.
Ne?
O kasadakini istiyorum.
Nevzat.
Bu tiyatroyu uzatma, tamam mı? Ver şunu.
Hayır. Delirdin mi sen? Ne oluyor sana?
Cehenneme git.
Ben seni açlıktan kurtardım. Adam ettim. Seni ben okuttum.
Güle güle. Ne? Ama burada bir şey yok. Pis herif. Bunak! Geber! Bunak!
Meşhur olmuşsun. Bravo. Ama bana olan borcunu ödemedin. 24 saat geçti bile. Gazete ne diyor biliyor musun? Salak soyguncu diyorlar sana. Salak soyguncu.
Ne?
Evdeki en kıymetli şeyi kurbanın üstünde bırakmış diyorlar.
Kıymetli mi?
Kilim. En az 400 yıllıkmış. Çok nadide parça diyorlar. Ne kadar demişlerdi İsmail?
Su içinde yarım milyon dolar.
Kilim mi? Geber! Bırak!
Sen has kumarbazsın. Eğer seni ben öldürürsem zor ölürsün. Hırpalanırsın. İçinde tek mermi var. Onu bulana kadar uğraş. Ve sakın nefes almaya devam edeyim deme. Gidelim.
Kilim mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.